Erciyes Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Fatih Altun'u.
Kayseri'nin güvenliği için gece gündüz mücadele ediyor. Her yerdeler. Sokaktalar, mahalledeler, parklardalar, her yerdeler. Aynı zamanda gençlerimizle bir araya gelerek toplumsal manada da ilimizde ne yapabiliriz diye mücadele ediyorlar. Bugün Erva Spor Okulları'nda emniyetin 1900 tane öğrencisi var. Yaz geliyor. Parklarımız yine şenlenecek. Yeşil alanlarımız yine vatandaşlarımızla dolu olacak. Bana bazen şikayetler gelir. Parklarda rahatça yürüyemiyoruz. Ben çok temizlediklerini biliyorum. Ancak buradan Atanur Müdüre ve ekibine parklarda her zamankinden daha fazla görüneceğiz. Her zamankinden sokaklarda daha fazla olacağız. Vatandaşlarımız, kız çocuklarımız gece yarıları sabahlara kadar hiçbir korku hissetmeden sokaklarda ve parklarda olacak. Bunun sözünü aldım, bunun sözünü size veriyorum.